Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber rahatlatıcı video çekeceğiz. Şu anda kamerayı neden açtım ve biber görüyorsunuz. Şöyle göstereyim iyice. Arkadaşlar, rahatlatıcı videolara bakacağız ve burada oha yuh ah demek yok dersem burada acı biberi alacağım ve ağzıma atacağım. Hadi videoya başlayalım. Belki inanmayan arkadaşlar için de pul biberi kamerayla gösteriyorum. Hadi bakayım. Arkadaşlar, bu arada böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun, olmayı unutmayın. Bu ne? Bu ne abi? Rahatlatıcı değil bu. Sadece çekiyor. Aa! Oha lan! Lan! Çok güzel. Bu arada fark ettiniz, bir tane dedim. Arkadaşlar ne alıyorum? Hazır mıyız? Bakın alayım ben. Arkadaşlar bir dakika kamerayı kapatacağım. Top alayım. Evet arkadaşlar bakın. Atıyorum ağzıma. Üç. Bakın yanımda hiçbir şey yok. İlerlerde ketçap falan var. O yüzden göstermeyeceğim. At. Abi bak dolu. Atıyorum. Hmm. Çok acı. Oh! Oh! Oh, what the fuck? Oh! Su almadım yanıma. Bakın. Hadi devam. Oo, yanıyor. Güzel. Abi böyle şeyler rahatlatıcı değil. Güzel yaptı. Helal olsun.
Oha! Arkadaşlar yer e, full kirliyken bembeyazı çeviriyor. Çok güzel de abi daha daha demin de yedim ama. Evet, evdeki bütün biberleri yiyorum. Bundan sonra bir de böyle böyle biberler gelmeyecek. Daha kötüsü gelecek. Ah. Acıyor zaten. Şimdi alayım. Evet, aldım. Arkadaşlar bu arada bayağı yakıyor. Anne, bu videoyu izliyorsan acı biberleri ben yiyorum. <laughs> Bismillah. Yiyorum abi. Çok yakıcı. Bekleyin. Hı. Prim on beş umurumda değil. üç, iki, bir. Arkadaşlar bekleyin, ben bir su alıp geliyorum. Çok sıcak. Oh! Her yerim yanıyor arkadaşlar. Bak elim kolum titriyor kardeşim. Elim kolum. Tamam tamam hadi devam devam. Güzel. Daha demin buna oha dedim, şimdi demeyeceğim. Güzel. Rahatlatıcı. Bu ne? Bayağı güzel. Durun arkadaşlar, şarkıdan telif yiyebiliriz. Telefon. Aa, çok yanıyor. Arkadaşlar suyu da aldım. Şurada. Love güzel. Oha! Keşke bende de olsa. Abi ama demekten sıkıldım artık. Bir şeye bakacağım. Şöyle koyup. Durun arkadaşlar, bir şey test ediyorum. Şöyle.
Lan gitti. Arkadaşlar suyum da bu arada. İçtim de hiçbir boka yaramadı. Hala yakıyor. Şimdi evet. Abi şuna bak. İyi ki slime videoları açmadım. Daha çok rahatlardım. Şimdi ben yapıp geliyorum. Ah, koluma koydum lan yanlışlıkla. Gelin. Arkadaşlar şuraya koyayım. Bir de yutkunuyum ki arkadaşlar. Boğazım çok fena acıyor. Şimdi bayağı bayağı. Oha! Dur şurada bir şey var. Onu alayım. Yemem ben öyle. Tamam. Elimi gözüme süremeyeceğim. Bak arkadaşlar. Bak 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 bak. Şuna bak anne, bu videoyu izliyorsan yanıyorum. Elim titriyor artık. Doğru düzgün tutamıyorum bak. Bak yaklaştırayım. Bak titriyorum. Çok kötü abi. Arkadaşlar siz sakın evde yapmayın böyle şeyler. Çok kötü bir his. Yiyorum. üç. Arkadaşlar bu videonun şerefine bir like atın. iki bir sıfır. Yedim. Aa. Oh. Yuttum. Aa! Çok yakıyor. Su içeceğim. Su içmem gerek arkadaşlar maalesef. Arkadaşlar böyle videonun da böyle sonuna geleyim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.